Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Ay Elif sen mi geldin? Elif şekerimi verir misin? Elif kırmızı şekerimi getirir misin? Of ya, şekerimin bir tanesini aldı. Neyse 3 tane daha şekerim var. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Elif yine mi sen geldin ya? Elif inanmıyorum. Getir şekerlerimi ya. Of ya, 2 tane şekerimi götürdü. 2 tane şekerim kaldı. Neyse bunlarla oynayayım ben. Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya Elif yine mi sen geldin? Elif ya bütün şekerlerimi götürüyorsun sen benim ya. Bir tanecik şekerim kaldı ya, inanmıyorum. Neyse bu mor şekerimle oynayayım ben o zaman. Mor şeker, mor şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Mor şekerim. Ya Elif inanmıyorum. Onu da aldın anneciğim. Ya gelir misin buraya? Elif bütün şekerlerimi götürdün, sana inanmıyorum ya. Bak düşürdün, gördün mü işte mavi şekeri. Hadi verir misin anneciğim ya? Aferin sana. Hepsini bana verdi. Elif sen oyun oynamak mı istiyorsun?
Evet.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Sen gözlerini kapat. Ben bunların hepsini saklayayım. Sen bul, tamam mı? Tamam, şimdi sen gözlerini o duvara yum, tamam mı? Hadi bakalım, kapat gözlerini. Ben bu şekerleri saklayacağım. Kapat gözlerini, tamam mı Elif? Hiç bakmak yok. Ben bu 4 tane şekeri saklayacağım şimdi. Sen şöyle kapıya doğru yum anneciğim. Kapıya yum gözlerini. Evet. Hiç bakmıyorsun, tamam mı şimdi? Ben bunları saklayacağım. Nereye saklayayım, nereye saklayayım? Bir tanesini palyaço senin yanına saklayacağım, tamam mı? Sakın Elif'e söyleme burada olduğunu, tamam mı? Elif bakmıyorsun değil mi? Tamam, kapat gözlerini. Hiç bakma. Bir tanesini şuraya saklayalım. Bakma, bakma, bakma. 2 tane kaldı. Bunu da birini şuraya saklayalım. Şöyle. Bunu da nereye saklasam, nereye saklasam? Bunu da şuraya saklayalım. Evet Elif, dördünü de sakladım. Hadi bakalım başla. Nerede olabilir acaba bu şekerler? Hadi ara bakalım, ara ara ara. Hadi Elif'ciğim, nereye saklamış olabilirim bir düşün bakalım. Orada mı? Bak ben bilmiyorum nereye sakladığımı. Yastıkların arkasında olabilir mi? Acaba şu yastığın arkasında olabilir mi? Hadi bak bakalım. Bak bak bak, ara ara ara. Onun arkasında mı? Aa, orada da yok Elif. Nerede bu şekerler ya? Palyaçoya bir sor bakayım, belki o biliyordur.
Palyaço.
Elif abla ben görmedim. Sakladı annen ama nereye sakladı bilmiyorum. Daha doğrusu biliyorum ama söyleyemem sana. Senin bulman lazım, tamam mı? Elifciğim hayır, ipucu almak yok, tamam mı? Hadi bakalım ara ama hiç aramıyorsun. Ara birazcık, ara ara ara. Nerede olabilir acaba? Yaklaştığın zaman sıcak soğuk yapalım mı Elif? Sıcak soğuk yapalım mı? Evet, şu an birazcık sıcaksın Elifciğim, tamam mı? Demek ki buralarda bir yerde. Hadi ara bakalım. Ama oraya baktın Elif, orada yok. Başka nerede olabilir? Ama sen hiç bakmıyorsun ki. Birazcık ara bakalım. Ara etrafı, ara ara. Evet, şu an biraz bayağı bir sıcaksın Elif, tamam mı? Demek ki orada bir yerde. Nilo'nun oralarda olabilir mi acaba? Niloya saklamış olabilir mi bir tanesini? Aa, birini buldu. Aferin sana. Kaldı 3 tane. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim, ara ara ara. Tamam, bırak onu. Nerede olabilir başka? Şöyle etrafına bir bak. Ver onu bana. Onu bana ver. Hadi etrafına bir bak. Kırmızı olanı buldun. Şimdi biraz uzaklaşıyorsun. Bu tarafa doğru yaklaş bence. Evet, ara ara. Ara. Evet Elif, ikinciyi de buldun. Mor olanı da buldun. Ver bakalım onu da. Hadi şimdi sıra üçüncüde. Nerede olabilir? Bir makyaj yapalım mı Elif, makyaj masamıza gidip de?
Evet.
Hadi bakalım gel. Bir makyaj masamızda bir makyaj yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım anneciğim? Burada bir şey görüyor musun? Ne görüyorsun? <laughs> Üçüncüyü de buldun. Aferin sana. Hadi bakalım. Son bir tane kaldı anneciğim. Gel. Nerede olabilir acaba? Gel bakalım.
Mavi kaldı.
Mavi kaldı değil mi? Kırmızı, sarı, mor burada. Şimdi mavi kaldı. Evet, ona da yaklaşıyorsun Elif'ciğim. Hadi palyaçoya tekrar sor bakalım. Belki o saklamıştır Elif.
Palyaço. Mavi şekeri sen mi sakladın?
Evet Elif abla, benim arkamda ama annene söyleme, tamam mı? Hey hey, ne yapıyorsunuz ya? Hayır, ipucu verdi ama Elif. Ya bunu saymıyorum ben ama ipucu verdi sana. Söyledi zaten nerede olduğunu. Evet, oradaydı. <laughs> Palyaço niye söylüyorsun ya? Ver hadi. Tamam, dördüncüyü de buldun. Aferin sana. 4 tane şekeri de buldun. Aferin kızıma.